Alanya'da Antik Yunan dönemine ait, yaklaşık 1,5 milyon lira değerindeki heykeli satmaya çalışan şüpheli, jandarmanın sıkı takibi sonucu yakaladı. Antalya İl Jandarma Komutanlığı ile Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Konaklı Jandarma Karakolu ekipleri ilçede tarihi eser kaçaklığı yapıldığı bilgisine ulaşarak çalışma başlattı. Ekipler yaptıkları çalışmalarda Antik Yunan dönemine ait olduğu değerlendirilen ve piyasa değeri yaklaşık 1,5 milyon lira olduğu öğrenilen Asklepios isimli heykeli YE isimli şüphelinin satmaya çalıştığı bilgisine ulaşarak harekete geçti. Jandarma ekipleri, dün 19 sıralarında Konaklı Mahallesi'nde şüpheli YE'yi otomobiliyle ilerlediği esnada yakalayarak gözaltına aldı. Araç içerisinde yapılan aramalarda satmaya çalıştığı antika heykel ele geçirildi. Şüpheli karakoldaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ele geçirilen tarihi eser ise incelenmek üzere Alanya Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi.